Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ilginç bir videoyla karşınızda olacağız.
Evet, şimdi biraz sonra Serdal'la ayrı ayrı marketlere, aynı markete ayrı ayrı zamanlarda gireceğiz ve
Aynen. Ne yapacağız? 20 liraya ne?
20 liraya,
20 liraya ne alınacak? Ama tabii ufak tefek kurallarımız var.
evet.
Kendi tüketebileceğimiz
Evet, mesela
en ucu, en
ürünü, yiyecek ürünü, bir de yiyecek kategorisinde.
fazla ürünü yiyeceğiz.
Ama şöyle bir şey var, aynı kategoriden iki tane ürün almak ya da daha fazla ürün almak yok. Mesela çikolata tüketiyorsa bir tane alabilir, ikincisini alamaz.
Mesela çerez reyonunda işte en ucuz diye bütün çerezlerden almak yok. Çerez reyonundan bir tane, işte cips ise cips reyonundan bir tane cips alacağız.
Aynen.
En fazla kim alırsa challenge'ı o kazanacak.
Kesinlikle.
Başlayalım. Görüşmek üzere.
Aynen. Görüşürüz. Evet.
Poşetler burada.
Alışverişlerimizi yaptık. Ulan bir ekmek alsaydım bak, ekmek alacaktım. Benim de tam oluyordu ha.
<laughs> Dur bir çıkaralım.
90 kuruş.
Dur. Ha, bu alan senin, yarısı senin, yarısı benim.
Tamam. Tamam.
Şöyle koyalım bir. Dökelim önce.
Tamam.
Yavaş dök. <laughs> Kırılacak bir şey var mı bilmiyorum. Aa, hiç aklıma gelmedi.
<laughs> Peki bu geldi mi aklına?
Ne o? O neydi?
Armut.
Armut yok. Bakalım kaç tane çıktı.
Meyve suyu almadım ben, vazgeçtim bak.
Fiş burada.
Tamam, fiş burada.
Tamam. Şöyle atalım bir.
Önce şu eriyebilecek bir şey, tamam mı? Şunu kaldırayım mı bir? Söyleyeyim de. Sende de var herhalde ondan.
Tamam. Aynen, aynen. Al.
İkimizde de var.
İki tane. Ne bu adı?
Ne bunun adı?
<laughs> Bugido Ice Lolly çilek limon böğürtlen.
Ice.
Güzel bir şeye benziyor.
Seninki erimiş bile, kaldırsaydın ya.
<laughs> Gelecek mi lan bu? Tamam, bir. Burada ekmek var.
Ekmek benim aklıma
1, 2. Ondan sonra şurada Star Crack diye karışık üçlü cips var.
gelmiyor. Sen say. Tamam.
3 oldu. Ondan sonra Eti Puf. Bu işte Eti Puf değil de işte BİM'e göre X large.
Tamam. Tamam.
X large 4. Kakaolu fındıklı kek 5.
Niye kaç liraya almışsın ya?
Ondan sonra çilekli yoğurt 6.
Kahve için.
Çiğ köfte dürüm 7. Ayran 8. Çocuk maması 9.
Küçük süt 10. Şeftali suyu 11.
Hı hı.
Puding 12. Sakız 13. Kahve 14. Süt dilimi 15. Makarna 16. Crinkle çubuk kraker 17. 17 parça. Maşallah.
Vallahi
20 liraya 17 parça ya.
bende o kadar yok galiba. Bende niye o kadar yok?
<laughs> Fiyatlara baktım ben.
Ya fiyatlara ben de baktım. Bazı şeyleri.
Tamam tamam, say hadi say.
Bir şeyde iki armut, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ulan var ya, yemelik almış ya bak. <laughs> Soslu
Ya ben şeyleri...
14, bunlar ikisi de çikolata.
Hayır. Bu gofret, bu bar.
Ha.
Birisi gofret, birisi bar.
Bak. Ya bunun ikisi aynı şey sayılır ki.
Aynı şey sayılma. O zaman şunlar da aynı şey sayılır.
Ne? Reyon bile aynı değil. Reyonları bile aynı değil.
Bak, bu meyveli yoğurt.
He. Ay, reyonları bile aynı değil.
Puding.
Farklı yani.
Bunların da reyonları aynı değil.
Tamam hadi say. Fark etmez, yine de geçemiyorsun.
Aa, geçemiyoruz zaten. Mesela ben şu pufu niye almadım biliyor musun?
Niye?
Keki alınca içinde onda da bisküvi var, onda da bisküvi var dersin diye almadım.
Yok canım, daha ne olur mu? Şey, reyonlar farklı olduktan sonra sıkıntı yok. Kaldı ki şunla şunun reyonları şey uzak yani.
İçeceğe de
Biri öbür uçta, biri öbür uçta.
şunları da özellikle şey yapmadım. Dedim ki hani sütü aldım hatta ha, sodayı
Hepsi farklı. Sütle ayran da reyonu farklı. Tamam, süt ve ayran süt ürünleri olabilir ama ya ürün sonuçta farklı bir ürün. Yani sütle ayran ayrı olmaz.
şey için meyveli yoğurt aldım. Ayranla yoğurt aldım dersin diye şey yapmadım.
Kabul ediyor musun? Ben daha çok şey almış mıyım?
Evet, sen daha çok şey almışsın.
Ya 17. <laughs> Ya arkadaş, dürüm nedir ya?
Ama şöyle bir şey var.
<laughs> Dürüm ya.
Seninki ben bir ekmek alacaktım, dönüp onu almadım. Onu alsaydım tam oluyordu benim de. Seninle aynı oluyordu.
Tamam. Bunları biz yemeyeceğiz zaten. Yani şimdi yeriz ama çocuklarla birlikte yeriz. <laughs> Şimdi
<laughs> Senin aklına bende gelmeyen ne var? Şu gelmedi değil mi aklına?
soda. Soda. Mısır'ı gördüm de dedim ki ben onun yerine dedim bir sürü şey alırım. Hep ufak tefek şeylere hesapladım.
Ya bunu en son aldım, en son.
Ama bir şey söyleyeyim mi ya, ne kadar? Hani 50 kuruşa 30 kuruşa şeyler varmış ya.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var.
Ben hiç böyle hiç öyle demeyin bak, hani 20 liraya hiçbir şey alınmıyor. Ne alınmaz ya, dünyanın şeyi alınıyor ya.
Aha, baksana yemeklik bak.
Allah Allah. <laughs>
Bu yemeklik. Bu kahvaltılık. Sende ne var?
Daha çiğ köfte dürüm.
Yani ayra bak.
Makarna var, makarna.
Makarna.
Ya.
Bak ayranla birlikte çiğ köfte almış. Bak ayran ne kadar? Bakalım hemen. Ayran nerede ya? Göremedim.
Nasıl ayranla birlikte çiğ köfte almış?
Bir dakika, yok yok, bir şeye bakacağım. Ayran 75 kuruş. Çiğ köfte ne kadar?
2,25 3 lira. Vallahi iyi, 3 liraya bir ara öğün yapılıyor yani böyle.
Yani.
Aynen. Hatta bunun yanına
Ya bizim işimiz yemek için değildi ki hani. Yani bunu yiyebileceğimiz, hani uç noktalarda olmasın diye hani yiyebileceğimiz, yoksa biz çal çaput ufak tefek şeyler var, cincikler var bir sürü şeyde.
yani. Tabii canım.
Onları da alabilirdik ama dedik ki hani öyle boşa değil 20 liraya hani yiyebileceğimiz, hani normal bir insanın yiyebileceği şeyler olsun diye öyle aldık.
Ya eğer aynen.
Bir de kural koyduk işte, kategoriler falan, hani şuradan gidip aynı reyondan çıkıp en ucuzlarını almasın diye.
Ya şey yapabilirdim. Nerede atar? Şunun yerine işte sakız, ayran ve eti puf alabilirmişim. Ona mesela.
Çocuklar yaşadı.
Aynen, çocuklar yaşadı şimdi. Bunlara tek tek götürelim.
<laughs> Peki. Görüşmek üzere. Bu videoyu fazla uzatmayalım.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videoyu kaçırmayın.
Görüşürüz.
Çünkü inanılmaz videolar geliyor. Videomuzu beğenin.
Fişleri de gösterelim mi bu arada ya?
Fişleri göstermeye gerek yok.
Gerek yok. Biri sana, biri bana.
Her şey ortada.
<laughs>
Zaten girin BİM'e, bunları almaya çalışın. Aynı fiyatlar. BİM'lerin hepsinde aynı fiyat. Like atmayı unutmayın. Paylaşın.
Tavsiye edin.
Tavsiye edin. Abone değilseniz abone olun. Bir de o gönderi bildirim kısmını da, o bir tane zil var. O zil kısmına da tıklayın ki yeni video geldiğinde haberiniz olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.